Arkadaşlar merhaba. Wowapp uygulamasında Apzillo sekmesinde bazı görevlerde ekran kaydı alınmadığı oluyor. Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Apzillo'da birçok e, uygulamanın verdiği görevler var. YouTube, Facebook, Twitter. En çok Instagram'da sorun yaşıyor kişiler. Instagram görevlerinde ekran kaydı alamıyorum diye, ekran alıntısı aramıyorum diye. Bununla ilgili olarak yapmamız gereken arkadaşlar, ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmından uygulamalara giriyoruz. Bazı telefonlarda değişebilir ama siz kendi telefonunuzda tüm uygulamaların bulunduğu sayfayı açın arkadaşlar. Burada Wowapp'ı buluyoruz. Wowapp'ta izinler kısmından telefonun izni açıyoruz. Ayrıca bildirimler kısmından bildirimler kısmından arkadaşlar en altta bakın screenshot e, notification deniyor. Onu izin veriyoruz. Bu sayede e, o ekran kaydı, ekran alıntısı alamadığımız uygulamalardan da rahatlıkla ekran kaydı almış arıyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.